Ahiret için yaşamak demek, dünyadan el etek çekmek demek değildir. Ahiret için yaşamak demek, dünyada düzgün yaşamak demektir. Dünya hayatını bu dosdoğru kitaba göre tanzim etmek, düzenlemek demektir. Eğer alışverişlerinde sen faiz başta olmak üzere Allah'ın yasakladığı haram alışverişlerden uzak duruyorsan sen dünyayı terk etmiş olmuyorsun ki. Dünya içinde belki dünyalık için yapılan bir işi yapıyorsun ama alışveriş şimdi dosdoğru yapmanı emrediyor ki bu kitap alışverişin de olmadığı, babanın evladına, evladın da babasına fayda sağlamayacağı bir günde doğru alışverişin menfaatini görmen için bu kitap sana gelmiştir. Allah'ın hududunu ifa etmek, onlara riayet etmek, yani haramlardan uzak durmak, farzları ifa etmek kadar önemlidir. Belki ondan önce gelir. Yani haramlardan uzak durmak da başlı başına bir ibadettir. Farzların belli bir vakti var, belli bir mertebesi var, belli bir sırası var. Ama belli bir zamanı var. Haramlardan uzak durmanın öyle belli bir zamanı, belli bir yeri, belli bir vakti yoktur. Her halükarda biz haramlardan uzak duracağız. Allah rızası için haramlardan uzak durduğunuz her nefesiniz Allah tarafından mükafatlandırılacaktır. Çünkü o başlı başına haramlardan uzak durmak başlı başına bir ibadettir. Bu ibadeti niçin yapıyoruz? Dediğimiz gibi ahiret için biz yaşıyoruz. Bugün esasen beşeriyetin, insanlığın bütün sıkıntıları ahireti unutmaktan kaynaklanıyor. İnsanlar ahireti unuttukları için birbirlerini kandırabiliyorlar. İnsanlar ahireti unuttukları için günah işleyebiliyorlar. İnsanlar ahireti unuttukları için zulmedebiliyorlar. İnsanlar ahireti unuttukları için hak yiyorlar. Hak sahiplerine haklarını ulaştırmıyorlar. Yetim hakkı bilmem ne şu bu vesaire bakmıyorlar. Sebep burada. Zulmün kaynağı ahireti unutmaktır. Hakları çiğnemenin kaynağı ahireti unutmaktır. Ahiret için yaşamak bu şekilde başkasına zulmetmemenin teminatıdır. Yoksa insanlar günümüzde olduğu gibi birbirinin canavarı kesilirler.